Göm Air Strike'ı. Gel şuradan şeyini al.
Ne abim?
Fulle mermi falan.
Ha, mermi full ya. Dur gerçi şeyim mermim olmayabilir. Aa, yok o da full.
O kim sıktı? Gel çatıya gel.
Çatıya mı gidiyorsun? Okey. Ama burayı hiç lootlamadım. Bir dakika.
Adam var.
Adam mı var? Geliyorum hemen.
23.
23. Ölme lan, ölme lan.
Oo.
Geri gel, geri gel. Hemen geri gel.
Atladım, kaçtım ben, kaçtım ben, kaçtım ben.
Düştü. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Kaçtım ben dostum, kaçtım ben.
Öbürü de kırık.
Burada 10 kere ağladı, kaçtım ya.
Kalktı o. Öbürü kalktı. Şu an aşağı atlamadılar. İkisi de hala dış havada. Şu an geri... Aa, hala orada, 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 orada.
Gördün mü sen?
Geri geldi. 2 saniye dayan, geliyorum.
Burada burada bir al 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 al. Al onu, gözünü seveyim.
Tamam, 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 tamam.
Adam kaldır, öndekini de kaldır. Ya Bedo.
Tamam oğlum, ikisini de öldürdüm ben.
Nasıl öldürdün oğlum? Ben niye öldüm o zaman?
Kanka şu an yeni geldim ben. Team wipe yediler oğlum.
Şuraya adam atladı. Benim silahım duruyor mu?
Sen çabuk gel yanıma, çabuk yanıma gel de.
Ben çabuk yanındayım sen ya.
Velgan'ı versene bana ya.
Dalgan ne ya?
Yok yok tamam.
Adam var ha. Adam var yakınımızda.
Papa.
Bak İbne flu aldı. Adam var. Şuradan çıkacak. Bakıyorum. Evet, solda iki tane.
Nerede? Havada.
Şurada bir yerde.
Çatıda.
Çatıda değil ya. Şu aşağıda bak, öksürükleri geliyor bizim şeyde, ikinci kat.
Oğlum öksürükleri gelemez ama. Ebesinden amına o zaman.
Duymuyor musun? Öksürüyor bak altta.
Evet şu an duydum. Tamam şu an duydum.
Gel gel gel, takıl peşime gel.
Buradalar o zaman.
Ay, yakın, çok yakın, çok yakın.
Bize biliyorlar. Spotlandık.
Potladılar beni.
Beni de.
İkinci kattayım.
Ha burada burada. Biri down. Bir tane daha var, bir tane daha var. Öbürü de kırıktı ama. Tamam o da down.
Çok iyisin dedi. Kanka emin değilim ama sanki bir takım daha vardı orada.
Vallahi team wipe'landı diyor şu an.
Biliyorum team wipe olduğunu da.
Bu Uzi kullanıyor, avuk kullanıyor. Şeyin yok mu lan? Armor'un.
Herkes çok kötü silah kullanıyor ya.
Evet, şu an ben ya kötü değil de iyi mi olduğunu bilemiyorsun.
Şu silah niye kasılır ki amına koyayım? Uzi'ymiş bu.
Ya iyi mi bilmiyorum ben aga onu yani şu an.
Kanka ben sana bir şey diyeyim, kötü amına koyayım. Ben videoları izliyorum ya.
Evet, ben de izliyorum arada. Şu an izleyemiyorum bu aralar da. Şu an çok güzel abi. Ama senin 0 kill'in var. <laughs> Nasıl? Ama senin damage'i çok. Ben çaldım senden çok. Yalan yok.
İdiot.
<laughs> Masken var mı?
Kanka kırık.
Armor plate'in var mı?
Yok.
Hiç yok.
Ha, armor plate'im var ya.
Kaç tane var?
Yeniden doğma 7 tane. Yeniden doğma var mı bilmiyorum ama.
Ben düşünüyorum ki şu an 6400'üm var. 4000'im daha var.
Gel bir maske alak.
6800.
Ha, 6800.
Bir drop daha çağıralım. Onunla da şey yapalım.
Ghost mu?
Aynen öyle. O şey dizelim. Oğlum amına koyayım. Bu ne ya? Maskem ne çok kırılıp durdu ama. Aa, çok güzel, çok güzel. Maske al şimdi o paramla. Gel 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 gel, çabuk gel yanıma.
Hangi parayla amına?
Senin var, 400 alıyorsun herhalde.
Nasıl 400 alıyor? Kızım nereye gidiyorum ben de kafa.
Çünkü fire sale var. Şey de al, şey de al. <laughs> Dur. Ücretsiz doğma da al.
Çünkü maske alamıyorum.
Dur. Attım oraya.
Loadout attı, şey attın mı sen?
Alamadım çünkü para yok artık.
He?
<laughs> Para yok. 6300 1200 lazım şu an.
Tam 4'e atsaydım sana.
Eliminate
800'üm var.
800 tamam da 5400 6300 yetmiyor zaten. Şu an bizim gitmemiz lazım ha. Gel gel gel, çabuk gidelim. Oğlum ben de sana inanıp geliyorum amına koyayım oraya ya. <laughs> Vallahi. Çok açıktayız orada ya.
Yok değiliz ya. Hangi eve? Sol sağ.
Bence sol.
Tamam. Buradan giriyor.
Adam var mı? Bir bakayım ama.
Bakıyorum. Var.
Var 38.
Ama karşı evde.
Aynen, büyük ihtimal burada değil. Tepede şey mi var? Bir dakika. Nerede oğlum bizim drop? Aşağıda değil.
Yok, adam şurada bir yerde lan.
İşte. Yan ev.
Evet evet, sağda şurada bir yerdeler. Nasıl yani ev amına koyayım?
Yo yo.
Solda bir yerdeler.
Ben ya. Evet. Şu 344.
Aa, gördüm adam birini bak. Kanka çatıda.
Tamam gördüm ben de.
Birini kırmış olamam. Adam biri havada öldü amına koyayım. Hacı onlar da geldi bak kaçıyor.
Aa, alan geliyor. Alan geliyor. Onları sikim bir lag girdi bana.
Gel gel gel.
Aynen gördüm, ben de gördüm.
Kanka ben alta pustum, o bana gelecek diye.
Onlar buraya geliyor. Bu eve giriyorlar.
Evdeler 5 dakika yanımda.
Evin iç katındayım, bir dakika. 16 metre. North'ta.
Solum burada adam. Bir tane daha mı var?
Bir tane daha olması lazım şu an. O ghost olabilir.
Yok gibi ama. Evet.
Tepede olabilir mi? Bir dakika. Ben o adama bir loot'una hemen bakayım abi. MP40 boş. Swiss bu adam boş. Gaz maskesi var burada.
Alana yakın.
Seninki kırıktan son.
40 değil.
Değil mi? Kırık bununki de zaten şeymiş ha.
Aldık ya.
Neredesin?
Ev alan da.
Ev alanda değil şu an. Ha şu o kısmı belki alanda, tamam.
Ev alan. Aa, adam var bak.
Nerede?
Burada.
Oğlum biri bize böyle bir tarasa var ya, şaftımız kayar amına koyayım şu an.
Kırdım.
Kırdın kırdın da şuradan bir dışarı çıkış olması lazım. Çatıya çıkış olması lazımdı ya.
Çatıya mı çıkacağız?
Çatıya çıkabilsek.
Çatı tehlikeli oğlum.
Kanka tek bir noktadan bakıyoruz ya, o biraz kötü. Şu anda. Ha ben alttan bakıyorum, tamam temiz.
Benim üçüm var amına koyayım. Niye kullanamıyorum ben?
Şu evde adam var.
Ben niye şeyimi kullanamıyorum? Burada yakın bir adam var sanki.
Şu çadırda adam var. Aa. Atla atla geliyorum. Şu an tek adam ha.
Evet şurada bir yerde adam.
Ya şurada.
Çok iyi.
Ay.
Hissettim. Hissettim. Tek atış yaptın hissettim.
Oğlum. <laughs> Çok iyi vurdum bu arada, bak bunun videosunu aldım. İzleyeceksin.
Hissettim.
Yok oğlum, o çadırda değil, onun solundaki çadırdaydı.
Ben kill alamamışım. <laughs> Bedo.
He.
Ben kill alamışım. Nasıl olacak o?
<laughs> Kanka.
İyi çalmışsın ha.
<laughs>
<laughs> Aa.
Kanka Allah için bekle. Kaç kilo aldım bir bakmak istiyorum. Daha bakmadım ama.
10 kill almışsın amına koyayım.
<laughs>
Oha oğlum, ben adam öldürdüğüme eminim amına koyayım. Nasıl oluyor iş?
Combat XP'den falan filan derken maç bonus, placement bonus, maç bonus. 10 kill. Hadi. Ya ben senden bir 2 2 3 kill çalmışım bu arada, yalan yok.
Ağlama başlat.